Arda Güler.
Arkadaşlar bu çocuk kendini Arda Güler zannediyor.
Bak bak bak. Şuradan hızlandırma var.
Biliyorum biliyorum, görüyorum.
Sonic. Dan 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 dan. Polis arabası. Araba çalacağım.
Aa, araba mı çalınıyor oğlum bu oyunda?
Ben alacağım.
Du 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 du.
Aa, bindim. Gidiyorum.
Bana da, beni de al.
Şuna o değilim ben.
Beni de al.
Oğlum nereye götürüyor bu beni araba? Atladım arabadan.
Ha, gel evet. At.
Çıkı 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 la ta ta.
E biz arabayı nasıl alacağız? Koşak gel.
Burada.
Nerede? Ha du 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 du. E giremiyoruz. Aa girdim ben.
Sen misin?
E gel.
Bindim.
Du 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 du. İn min bir iki du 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 du.
Niye böyle gidiyorsun geri geri?
Dur bekle bakacağım. Du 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 du.
Sen sürüyorsun ha, ben değil.
Biliyorum. Yok ben sürüyorum, sen değil. Nereden gidiyoruz? Okay, şuradan gidiyorum ben. Ekranı.
Oğlum oyun. Bak. Ekrana bak.
Dur arkadaşlar sesi kısam. Hı.
Öndeki arabaya atlayak.
Tamam.
E ben
Onu bunları ne yaptı? Lan Yağız yapma.
bindim. Sürüyorum.
Ha gir gir hızlı. Git.
Lan bin bin benimkine bin.
Yok yok sen ben git. Dur sen git, ben seni arkadan takip ediyorum. O benim arabam daha büyük.
Tabii oğlum.
Sen beni takip edersin. Ananı. Onun çocuk bana arabası. Şimdi seni takip ediyorum.
Yavaş olun.
<laughs>
Gel gel bin işte ya. Aynı yere gidelim.
Ya yok ben seni takip ediyorum arkadan. Sen busun değil mi?
Önündeki.
Ha ben çıktım yanlışlıkla.
Bu. Sen bekle per çarpacak. <laughs> Ananı. Adam Mercedes. Bekle lan Bugatti. Aa Mercedes.
Onun
Adamın içinden geçtim.
Oo, ben nereye gittim?
Drift atıyorum.
Kanka ben yanlış yere gittim.
Drift atıyorum oğlum.
Selamun aleyküm.
O kim lan? Hangi götür?
Ne yapak?
Ben çimenlikteyim. Bak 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 Minecraft'taki şeyler.
Gel ne yapalım burada?
Bak Minecraft'taki şeyler.
Tamam. Gel beni takip et. Ben burada park biliyorum.
Siktir lan.
Valla. Öyle biliyorum ama.
Nerede oğlum?
Gel beni takip et.
Nereye gittin?
Oğlum ev ev ev. Dur dur.
Uçtun oğlum.
Kanka evi bir yere saklamamız gerekiyor bu arabayı. Nerelere saklayalım?
Ben buldum bile. Ya oğlum! Ben yeni araba buldum. Polis arabasından çıktım. Bak böyle bir araba.
Tamam ben kuma girdim. Gel kuma.
Ne kum oğlum?
Bak bu var ya şu ev.
Çim çim. Salak. E ben geldim ki. Bak buyum arkandaki.
Tamam dur ben şunu biraz.
Bak.
Ha biliyorum gel buraya. Buraya koy. Buraya.
Salak oğlum. Oğlum nereye gidiyorsun oğlum? Ev orada mı?
Ben buraya. Hayır buraya park edek lan. Onu ben burada kaldım. Heh.
Oğlum ev orada mı?
Yok yok hayır oğlum. Arabayı çalarlar diye koyuyorum. Lan. Tamam gel. Bir şey olmaz gel. Ben kaçıyorum eve. Şu ev. Arkadaşlar şu ev bu arada.
Arabalardayım ben.
Tamam evin içindeyim ben. Oha!
Arabayı bilmiyorum.
Evin içi çok güzel.
Korna niye çalışmıyor?
Kimin?
Benim. Bak. Bozmuşlar kornayı.
<laughs> Görüyorum dur.
Hadi gel. Sen gel gel buna bin. Oğlum o daha yüklü.
Boş ver.
O her tarafa çarpıyor oğlum.
Yok ben burada rahatım.
Oğlum bari daha zayıf. Bak şu kırmızıyı al, kırmızıyı al, kırmızı kırmızı.
Yok ben burada rahatım.
Ben şimdi çarpacağım.
Ha drift attım. Gördün mü?
Atma var tabii oğlum.
Araba hayvan.
Drift atarak girdim.
Ben de drift, ben de polisin <laughs> üstünden geçerek girdim. Kanka ben burada kaldım. Bir yardım edecek. Oha parka gidiyorum ben. Şurada deniz var ya. Ya.
Cidden drift attım ha.
Aferin.
Yanımdan geçtin az önce.
Gördüm sizi. Siyah arabaydın değil mi?
Evet. Spiderman geliyor. Oğlum bekle lan, Deadpool geliyor.
Oğlum yet. <laughs> Wink wink. Onun.
<laughs> Sıçsaydın.
<laughs> Kanka gel beni takip et. Şurada bir tane ev var.
Oğlum neredesin, göremiyorum ki.
<laughs> Geliyor mu?
Şu an ben 165 derece döndüm. Geri döndüm.
Kanka ben şu an burada kaza içindeyim. Arabayı kilitle ve çık.
Ben şu an turuncu arabadayım. Ay turuncu evdeyim. Gel ondan sonra buluşacak bir yerde.
Bekle ben seni karşılayacağım.
Tamamdır ben gel. Şurada bir tane turuncu ev görüyor musun? Benim arabamı görüyor musun şu an? Kırmızı araba var orada. Sen misin o? Bu musun sen? Oğlum bu musun? Bu kimin arabası o zaman?
Yine eski arabamı aldım.
Ben evin içine giriyorum ama sen yoksun.
Bekle lan geliyorum.
Gel şöyle bir şey yapak mı? Saklambaç oynayalım.
Ben kazanırım.
Sen gel lan. İlk başta ben saklanacağım bu evin içinde.
İlk sen, ilk sen.
Tamam.
Allahu Ekber.
Hangisisin sen?
Geldim acaba bu mu? Yok.
Ha oğlum bu benim arabam.
İlk başlangıç yerine gel.
Kanka bu benim arabamı nereye götürdü?
Senin arabanın aynısını buldum. Neredesin? Başlangıç yerine gel.
Kanka sen bir arabayla dönsene.
Neredesin?
Arabayla dönsen bir göstereceğim.
Tamam dönüyorum. Dönüyorum, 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 dönüyorum. Döndüm. Dümdüz gidiyorum buradan.
He bak bu. Arkaya dön.
Kilometre yerinin bir...
Arkaya git be, arkaya git.
Oğlum buradayım.
Onun bu ki. Lan bu araba mısın?
Evet.
Lan sen benim arabamı mı aldın? Oğlum bir adam benim arabamı kaçırdı bir yere.
Hayır. Ben değilim.
Gel lan buraya. <laughs> Gel gel hadi bak zaten videoyu gel videoyu sonlandırıyoruz.
Bu arabayı bir daha vermeyeceğim. Bu arabayı vermeyeceğim için arabayı çok uzağa bıraktım.
Gel videoyu sonlandırıyoruz. La videoyu sonlandırıyoruz gel.
Arabayı o kadar uzağa bıraktım ki bulamazsın.
La videoyu sonlandırıyoruz diyorum arabayı.
Tam geliyor.
Bir de ben arabanın nereye saklandığını biliyorum.
Nereye? O kim lan, kırmızı araba var.
Düt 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 düt.
<laughs> Buldun mu? Yemin et.
Yemin ederim düt.
Ya oğlum bu ne? Bekle geliyorum, Spiderman geliyor.
Düt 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 düt.
Çınar kıvılcım çıkacak şimdi.
Hadi ben kaçar.
Ben de çarparım.
Gel gel videoyu sonlandırıyoruz. Gel burada. Burada sonlandırıyoruz. Gel lan.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Video kapandı.
Ya yok lan gel. Gel. Gel lan. <laughs> Evin içine gel.
Bugün arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz.
Ben küstüm seninle.
Niye küsüyorsun? <laughs> Ben şu an buraya saklanacaktım.
Öyle.
Tam dur eve gezek, ondan sonra videoyu bitirek gel.
Oğlum sen zaten üst kata direkt bakarsın ki.
Üst kat nerede?
Saklanmam. Bak.
Üst kat nereden gidiliyor? Burada. Üst kata çıkalım. Oy! Oğlum bu nasıl yatak ha?
Yatak mı var amına?
Var lan.
Bir dakika, bir olduğun yerde bir dur. Hayır oğlum bir dur.
Aga bu kim?
Neredesin? Oğlum bir dur, neredesin? Ben senin arabanı çaldım.
Hadi gel videoyu bitirek gel. Lan videoyu bitirek.
Gidelim.
Tamam arkadaşlar, ben videoyu tek bitiriyorum o zaman. Şu adamla bitireceğim. Arkadaşlar bugün videoyu sonlandırıyoruz. <laughs>
<laughs> Vay vay.
Bir gün yanımızda Yağız var. Arabayla kaçıyor şimdi. Tam son kez ben şöyle bir...
Senin arabanın aksası da.
Ve son olarak videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz. Ve
Dur!
ve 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 ve
Dur! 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 Kapatırsam küserim.
buldum mu? Ve bay bay. Oğlum ben arabayı
Lan bekle oğlum, geldim.
nereye saklanırsın?
Aa, uçuyorum.
Hadi görüşürüz ve bay bay.
Uçma gücü.